Açık Öğretim Ortaokulu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılı ikinci dönem sınavı on altı Mart iki bin yirmi dört birinci oturum Fen Bilimleri beş ve yedi, beş yüz elli iki Fen Bilimleri beş. Soru bir. Siyah kısmın karanlığı, beyaz kısmın aydınlığı temsil ettiği ayın bir evresi görselde verilmiştir. Ayın bu evresi aşağıdakilerden hangisidir? A. İlk dördün, B. Dolunay, C. Hilal, D. Yeni ay. Doğru cevap A. İlk dördün. Soru iki. Işığın özellikleriyle ilgili bir. Doğrusal yolla yayılır, iki. Düzgün veya dağınık yansıyabilir, üç. Her ortamdan geçebilir. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız bir, B. Yalnız üç, C. bir ve iki, D. iki ve üç. Doğru cevap C. bir ve iki. Soru üç. Yansıtıcı bir yüzeye gönderilen bir ışık ışını yüzeyin normaliyle elli derece açı yaparak yansımaktadır. Buna göre bu ışının gelme açısı kaç derecedir? A otuz, B kırk, C elli, D altmış. Doğru cevap C elli. Soru dört. Özdeş on bölmeden oluşan bir dinamometre en fazla on Newton'luk kuvvet ölçebilmektedir. Bu dinamometreye bir K cismi asıldığında dinamometrenin yayı iki bölme uzamaktadır. Buna göre bu K cisminin ağırlığı kaç Newton'dur? A yirmi, B otuz, C kırk, D elli. Doğru cevap A yirmi. Soru beş. Bir öğrencinin ampul, pil ve anahtar kullanarak kurduğu elektrik devresi şekilde verilmiştir. Buna göre öğrencinin kurduğu elektrik devresinin devre şeması aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap D. Soru altı. Isı bir kalorimetre kabıyla hesaplanır. iki Birimi Celsius'tur. üç Enerji türüdür. Sıcaklık dört termometre ile ölçülür. beş birimi joule veya kaloridir. altı enerji türü değildir. Isı ve sıcaklık kavramları ile ilgili bazı bilgiler tablolarda numaralanarak verilmiştir. Buna göre tablolardaki bilgilerin yerlerinin doğru olması için numaralanmış bilgilerden hangilerinin yeri birbiriyle değiştirilmelidir? A bir dört, B iki beş, C üç altı, D iki altı. Doğru cevap B iki beş. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi saf maddeler için ayırt edici bir özellik değildir? A. Buharlaşma sıcaklığı, B. Erime sıcaklığı, C. Donma sıcaklığı, D. Kaynama sıcaklığı.
Doğru cevap A. Buharlaşma sıcaklığı. Soru sekiz. Bir maddenin hal değişimleri şemada numaralanarak gösterilmiştir. Buna göre bu hal değişimleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. bir kırağılaşmadır. B. iki erimedir. C. üç buharlaşmadır. D. dört donmadır. Doğru cevap D. dört donmadır. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi mikroskobik canlılara örnek değildir? A. Bakteri, B. Öglena, C. Örümcek, D. Paramesyum. Doğru cevap C. Örümcek. Soru on. Aşağıdakilerden hangisi çiçekli bir bitkidir? A. Eğrelti otu, B. Lale, C. Kibrit otu, D. Karayosunu. Doğru cevap B. Lale. Soru on bir. bir. Moa, iki. Deve, üç. Mamut, dört. Koyun, beş. Dinozor, altı. Kutup ayısı. Bazı canlılar numaralanarak verilmiştir. Bu canlılardan hangilerinin nesli tükenmiştir? A. bir, iki ve beş, B. bir, üç ve beş, C. iki, dört ve altı, D. üç, beş ve altı. Doğru cevap B. bir, üç ve beş. yedi yüz otuz iki Fen Bilimleri yedi. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi bir galaksi çeşidi değildir? A. Eliptik, B. Kara delik, C. Çubuklu sarmal, D. Düzensiz. Doğru cevap B. Kara delik. Soru iki. Ampermetre ile ilgili bir devreye seri bağlanır. iki. Devre sembolü V'dir. üç. Akım şiddeti ölçer. Yargılarından hangileri doğrudur? A. Yalnız bir, B. Yalnız iki, C. bir ve üç, D. iki ve üç. Doğru cevap C. bir ve üç. Soru üç. Bir cismin çukur aynada oluşabilecek görüntüsüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Ters ve cisimden daha küçük olabilir. B. Ters ve cismin boyu ile aynı olabilir. C. Düz ve cisimden daha büyük olabilir. D. Düz ve cisimden daha küçük olabilir. Doğru cevap D. Düz ve cisimden daha küçük olabilir. Soru dört. Bir mum düz aynadan yirmi beş santim uzaklığa şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre bu mumun düz aynadaki görüntüsü ile ayna arasındaki uzaklık kaç santimdir? A yirmi beş, B elli, C yetmiş beş, D yüz. Doğru cevap A yirmi beş. Soru beş. Aşağıdaki maddelerden hangisi geri dönüştürülemez? A. Cam şişeler, B. Metal kutular, C. Yakacak atıkları, D. Kağıt kutular. Doğru cevap C. Yakacak atıkları. Soru altı. Gübre endüstrisinde kullanılan ve halk arasında kezzap olarak bilinen bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir?
Doğru cevap A. Soru yedi. Aşağıdaki karışımlardan hangisi damıtma yöntemiyle birbirinden ayrılır? A. Zeytinyağı su, B. Alkol su, C. Demir tozu tebeşir tozu, D. Kum talaş. Doğru cevap B. Alkol su. Soru sekiz. Bir maddeye ait özellikler şu şekildedir. Saf maddedir. İki farklı element atomu içerir. Formülle gösterilir. Buna göre bu madde aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Civa, B. Alüminyum, C. Su, D. Toprak. Doğru cevap C. Su. Soru dokuz. Hücrede bulunan bir yapıya ait özellikler şu şekildedir. Hücredeki atık maddeleri depolar, bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda, hayvan hücrelerinde ise küçük ve çok sayıdadır. Buna göre bu yapı aşağıdakilerden hangisidir? A. Lizozom, B. Ribozom, C. Mitokondri, D. Koful. Doğru cevap D. Koful. Soru on. Aşağıdaki canlılardan hangisi başkalaşım geçirmez? A. Kurbağa, B. İpek böceği, C. Kelebek, D. Hamsi. Doğru cevap D. Hamsi. Soru on bir. İnsanda bebeğin oluşumu sırasında aşağıdaki evrelerden hangisi en son oluşur? A. Fetüs, B. Zigot, C. Döllenme, D. Embriyo. Doğru cevap A. Fetüs.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.